Arkadaşlar merhaba, bugün Didim Akbük'teyiz. Çok güzel bir sitedeyiz. Güzel bir villa tanıtımı yapacağız. Villamız üç artı bir açık mutfak. Eşyalı olarak vereceğiz arkadaşlar. Ufak tefek sadece mal sahibi birkaç istediği bir eşya var. Onları alacak. Diğer bütün demirbaş eşyalar e, bizim olacaktır. Fiyatımız ne? Fiyatımız yedi milyon sekiz yüz elli bin T L. Pazarlığımız mevcut. Gayet güzel bir alan. Bitişik nizam ama tamamen bahçe e, payımız ayrı, girince de yani site içinde tam müstakil olarak da görünüyor. Niye? Bütün e, villalar e, şöyle diyeyim size e, çitle çevrilmiş ve çok güzel de bir alana dönüşmüş diyebilirim. Peyzaj alanı çok güzel. Gerçekten güzel bir site, temiz bir site. Burada dairelerimiz de mevcut, villalarımız da mevcut. Toprakçım şöyle bir e, etrafı gösterelim. Ondan sonra içeriye gidip içerinin tanıtımını yapalım. Fiyatımız neydi? yedi milyon beş yüz bin T L. Pazarlığımız mevcut. Denize hemen bir nokta üç kilometre uzaklıkta. Gayet güzel bir ev diyebilirim arkadaşlar. Drone görüntülerini de göstereceğim. Ee, bütün evin e, detayını, bahçesini, evin konumunu da drone'dan göreceksiniz. Burada gördüğünüz gibi çok güzel bir tente yapmışlar. Gayet güneşlenmek için, yani burada da güneşlenebilirsiniz. Ha, güneş rahatsız etti, hemen geçip kapalı alana da, gölge alana da oturup keyfinize bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şurada şu an çocuklar havuzun keyfini çıkarıyor. Gayet büyüklükte, çok da temiz bir havuz. Yani site gerçekten güzel, beğeneceksiniz. Detaylı bütün bilgilerini eve geçip birazdan size göstereceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar evimizin giriş alanına geldik. Hatta birazdan giriş alanına gideceğiz ama şu an bahçe alanındayız. Size bahçe alanını göstermek istedim. Ondan sonra dışarıya çıkıp size giriş alanında gösterdikten sonra hiç videoyu kesmeden içeriye geçeceğiz. Fiyatımız ne dedik? yedi milyon sekiz yüz elli bin T L pazarlığımız mevcut. Gayet güzel, gördüğünüz gibi burada bahçe alanımız var. Bir de siz mesela bazı evlerde diyoruz ki burayı kapatıp kış bahçesi yapabilirsiniz. E, mal sahibimiz çok güzel bir şekilde kapatmış. Sadece siz buraya bir e, camla pimapenle çevirip ekstra bir güzellik katabilirsiniz. Gerek var mı? Kışın yaşarsanız kış bahçesi olarak gerek olabilir. Kapatırsanız daha iyi olur. Ekstrada da bir bahçe alanımız mevcut. Burada çok güzel bir desenle, taşlarla kapatılmış. Yani etrafta e, peyzaj alanı mevcut ama genellikle e, şöyle diyeyim, toz çamur olduğu için yazın bazen çok çim alanı e, öne yapmamışlar ama etrafa ağaçlandırma yapmışlar ve çok güzel bir bahçe alanı çıkmış. Önümüz kapanmıyor. İleride e, yapıda olsa kot farkı olduğu için gördüğünüz gibi bahçe alanımdan da gayet full deniz manzaram mevcut. Akbük ayağımın altında diyebilirim. E, eşyalı dedik. Sadece mal sahibi işte e, budur. Şu dışarıdaki ufak tefek eşyasını alacak. İçerideki eşyalar e, size ait olacak. Fiyatımız yedi milyon sekiz yüz elli bin T L. Pazarlığımız mevcut. Denize de hemen bir nokta üç kilometre uzaklıkta. Burayı tanıttık. Giriş alanına geçelim. Sonra eve E, giriş yapalım Toprak. Burayı da tanıtalım. Evimiz e, sadece şu yol yürüyüşü, e, ta, e, yol yürüyüşü beraber komşularımızla beraber ortak bir giriş ama buradan giriş yaptık mı tamamen müstakil, tamamen bu bahçede bize ait. Gerçekten güzel bir site. Evde çok hoşuma gitti. İçeriye girdik. Yani eşyalar da hor kullanılmamış, sıfır ayarında diyebilirim. Fiyatımız yedi milyon sekiz yüz elli bin T L. Pazarlığını dediğim gibi mal sahibiyle oturtup yaparız. Denize de hemen bir nokta üç kilometre uzaklıkta. Az önce ön tarafta da giriş alanımız var. Biz direkt şöyle bir ayakkabılarımı çıkarayım. Mal sahibi oturuyor, temizlemiş. Hor kullanmayalım. Biz de şöyle evimizin giriş alanına e, geldik. Şöyle Toprak şöyle gösterebilir misin evin arkasını? Ondan sonra içeriye geçelim. Burada hemen girişte bir odamız mevcut. Ee, üç kişi aile olduğu için bu odayı sadece fazla eşyalarını koymak için e, kullanıyorlar gördüğünüz gibi. Bir odamız aşağıda, salonumuz aşağıda, yukarıda da iki odamız mevcut. Arkaya bakmak için burada da otomatik panjurlarımız mevcut gördüğünüz gibi biz açmadık. Hani çok da bozmayalım diye, e, ablamız tekrardan uğraşmasın diye açmadık. Ön taraflar açık dediğim gibi burası da bir oda. üç kişilik aile olduğu için bir oda fazla geldiği için bu fazla eşyalarını koymuşlar. Nereye geçelim? Hemen salon alanına geçelim. Gördüğünüz gibi buradan da bir hol alanımız var. Koridorumuz da mevcut. Nereye geldik? Salon alanımıza geldik. Arkadaşlar salon gerçekten çok güzel, ferah, kullanışlı. Klima mevcut. Her videoda klima gördüm mü, evde klima gördüm mü söylüyorum. Klima önemli çünkü bu klima otuz kırk binden aşağı değil. Yani daha bir hafta önce yine bir abimiz geldi Almanya'da. Onlarda ev falan aldık. Bir üç tane klima aldık. yüz bin T L arkadaşlar. Bu da bir maliyet diyebilirim. Yani klimada oldu mu ekstra bir avantaj diyebilirim. Gördüğünüz gibi herhangi bir yıpranma, deforme yok. Çok güzel mutfak alanımızda mevcut. Siz herhangi bir beyaz eşyayla da uğraşmayacaksınız. Fayansları gördüğünüz gibi derzlerde herhangi bir yıpranma yok. Yani ya yengemiz çok temiz ya da ev gerçekten çok güzel bakılmış diyebilirim. Orta şeklinde bir led alanımız mevcut. Spotlarla avizemiz yok. Fazla da boğuk yapmamış. O da güzel bir şey diyebilirim. Dediğim gibi az önce bahçeyi tanıttım. Buradan da bahçe alanımıza çıkışımız mevcut arkadaşlar. Gerçekten temiz bir ev. Gerçekten güzel bir ev. Hoşunuza gidecektik. Nereye çıkacağız? Yukarıya çıkacağız. Rutin hale geldik. Rutin hal diyorum. Çünkü e, merdiven altında bir lavabo alanı. E, ablamız nasıl kullanmış mal sahibi? Güzel bir şekilde değerlendirmiş, büyük olduğu için çamaşır makinesini oraya koymuş. Yukarıya çıkacağız. Merdivenimiz gayet geniş. Aydınlatmalarımız mevcut.
E, şampanya renginde güzel bir şekilde burada e, korkularımız, e, korkuluklarımız e, mevcut. Toprak şöyle bir çık yukarıya. Şu alanı göstereyim. Şu alanı görsünler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan da ekstra bir e, görünüş yapmışlar. Bir tablo ya da güzel bir e, bayrak koyarsanız, ledleri açarsanız gerçekten güzel bir ışıklandırma çıkacaktır. Ortaya iki odamız karşılıklı birbirine bakıyor. Bir hol alanımız mevcut. Yani koridor yapılmış aşağıda da yukarıda da. O da güzel bir şey. Burada çift yataklı bir iki bazamız mevcut arkadaşlar. Karşılıklı. Yani ikili de koyabilirsiniz. Yer mevcut. Ama bizimkiler böyle tercih etmiş. Gayet de mantıklı diyebilirim. Ee, buraya da dolabınızı koyarsanız yer mevcut arkadaşlar. Gördüğünüz gibi panjurlar mevcut dediğim gibi. Bütün pencerelerde mevcut. Ben sadece mal sahibini yormamak için temizlemiş sabah sabah ee, güzel bir şekilde dedim tekrardan açıp da yıpratmayayım. Ee, burada da klimamız mevcut. Dediğim gibi klimalar mevcut. Siz gelip uğraşmayacaksınız. Sadece gelip tatilinizi yapacaksınız bu evde. Çok güzel bir villa. Gerçekten çok güzel bir villa. Temizliği hoşuma gitti. Ortak duş lavabo alanımız var. Toprak orayı göster. Üçüncü odamıza geçelim. Sonra tanıtımıza devam edelim arkadaşlar. Fiyatımız ne dedik? yedi milyon beş yüz bin T L. Valla burayı açacağım artık. Şöyle balkonu göstereyim de en azından arkadaşlarımız görsün. Burayı yatak odası olarak kullanıyorlar. Çünkü bu oda gerçekten de büyükmüş. Yani kadrajda gördüğünüz gibi gayet güzel bir oda. Ve yatak odasında şu an denizi görebiliyorum. Toprak şöyle bir denizi göster. Ondan sonra tekrardan geri git açıyı göster. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, yani yatak odamdan denizi hiç zoom yapmadığım şekilde bile denizi çok rahat görebiliyorum. Fiyatımız yedi milyon sekiz yüz elli bin T L. Pazarlığımız mevcut. Gerçekten güzel bir ev. Yani dediğim gibi bu fiyatlara böyle güzel ev bu ya da bu tarz villalar bulamıyoruz. Az çok kanalımızda vardır gördüğün gibi. Klimayı söylemeyeceğim. Burada da var. Çünkü gerçekten beyaz eşyalar, klimadır, yataklar mevcut. Mal sahibi sadece aşağıdaki sevdiği e, masasını, oturduğu birkaç sandalyesini alacak, odur. Diğeri hepsi fiyatın içinde. Gayet de fiyat eşyalı, makul. yedi milyon sekiz yüz elli bin T L pazarlığı mevcut. Denize bir nokta üç kilometre. Umarım e, hoşunuza gidecektir. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Fırsat gelecektir. Her beğeni bütün yorgunluğumu alacaktır. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.